Kıymetli takipçilerim, bugün sizler için kahvaltılık çıtır yaptım. Nasıl mı yaptım? Birlikte izleyelim, sonra test edelim. Kahvaltılık hamur kızartma için malzemelerimiz yarım kilo un, bir tatlı kaşığı şeker, bir paket kuru maya, az biraz tuz. Bir hamur yapıyorsunuz. Hamur kabardı mı böyle elimizle merdane yardımıyla hamurumuzu açacağız. Ondan sonra bıçak yardımıyla güzel kare kare keseceğiz onu. Yağda kızartacağız. Şimdi hamur çok <laughs> yumuşak olduğu için o şeye, merdaneye yapışıyor. Evet, şimdi hamurumuzu böyle mantı yapmayacağım. Mantı değil bu. Bu hamur kızartma. Evet, ha, mantıyı da aynı bu şekilde yapıyorum da. Şimdi bunları yağda kızartacağız. Bunlar kendi kendine böyle kabaracak. Çok güzel olacak yani. Şimdi, şimdi yağ ısınıyor. Kızartmayı da göstereceğim. Şimdi iki tane daha hamurum var. Onları da açacağım. Evet.
Evet, hamurumuz kızarıyor. Çıtır çıtır. Çok yumuşak hamur ya. Nasıl buldunuz? Çok kolay değil mi? Evet, gerçekten çok kolay. Bu çıtırı nerede öğrendim? Çıtırı bir arkadaşlara kahvaltıya gitmiştik. Orada hazırlamışlardı. Nereliydiler? Bu Adanalıydı herhalde, Osmaniyeliydi. Onlar hazırlamıştı. Böyle herkesin önüne böyle tabak, hamurları kızartmışlar. Ortasında böyle reçel. Ee, bazıları e, işte peynir türü şeyler de koyuyordu ortaya ama bu reçeli çok yakışıyor.
Ben mesela ahududu, böğürtlen reçeli bu. Ahududu içeride. Böğürtlen reçeliyle yiyorum. Böğürtlen, ahududu, çilek hepsiyle çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Kahvaltılık güzel. Böyle batırıyorsun. Çıtır çıtır, lezzetli. Bu böğürtlenleri de ben bahçeden yapıyorum. İnşallah olduğu zaman birlikte yapar sizlerle paylaşırım. Nefis oluyor. Bugünkü çekimim bu kadar. Sevgili izleyicilerimden, sevgili takipçilerimden selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler.